Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle.
Pasinler Savaşı tarihini söyle Hasan, çabuk.
4 müydü? Yo, 1044.
Tamam, ben Hasan'a basıyorum abi.
Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.
Oğlum Amarhan buymuş lan. Al işte.
Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken.
Herkes Batı'da mı takip ediyor?
Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle.
Nasıl çıkıyor? Al işte. Oha, kafamı kırdı.
Merhametli kişi bıçak kullanır.
Abi yakalandık ya.
Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever.
Aman ha. Oh.
Kimi satar, kimi de satın alır.
Ha ha. Gördün kim lan?
Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan.
Burada beklerken yiyemez. Ben de troll yapayım.
Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.